Yalı yeni bölümünde Pin'in ailesinin yanına İzmir'e gidecektir. Fakat bu gidiş bir süreliğine olacak. Seyran Ferit'in hayatında Pin'i tamamen çıkarması için telefon numarasını silecektir. Haris, Ferit'in düzelmesi için şirkete iş başlaması gerektiğini söyleyecektir. Ferit artık çalışmaya başlayacakları Fakat Ferit için bir asistan aralanacakları Bu kişi de Ferit'i Ayartmaya çalışacaqdır. Seyran Ferid üçün təbəlləməyə davam edərkən Ferid Seyrana sadə qalmaya çalışacaqdır. Təbii ki, bu sələc Ferid üçün olduqca zə zor olacaqdır. Seyran evlinə həqiqət bir şans vermə qərarı alacaqdır. Kanalımıza abunə olmanı unutmayın. Hoşça qalın.